Şimdi bu soruyu çözmeden önce şunu önce bir izah edelim. İç içe köklerde bir kural vardı. O da şöyle bir şeydi. Çok üstünkörü ve özet geçeceğim. A artı 2 kök B. Tabi bu da kökün içinde ise. Böyle bir işlemi biz nasıl sonuçlandırıyorduk? Şunu yapıyorduk. B'nin iki tane çarpanını alıyorduk. K çarpı L olsun. Ve bu çarpanların toplamının K artı L'nin A'ya eşit olması lazım. Şuradaki A'ya eşit olması lazım. Eğer bunu sağlayabiliyor isek bu işlemin sonucu ne oluyordu? Kök K artı kök L oluyordu. Tamam mı? Böyle bir kuralımız var. Ama bizim kök içindeki iç içe kök formatımızın A artı 2 kök B şeklinde olması lazım. Yani bizim şurada bir sayımız olacak. Şurada da katsayısında 2 olan bir sayı olacak. Eğer burada 2 yoksa 2'yi bir şekilde bizim ortaya çıkarmamız lazım. Kökün içindeki 48'in içinden bir 4 çarpanı çıkarıp bunu yapabiliriz. Yani eğer burada 2 yazmıyorsa içerideki sayının 4'e bölünüp bölünmediğine bakalım. 4'e niye bölünüyor o da önemli. 48 neye eşittir? 4 çarpı 12'ye eşittir. O zaman ben kökün içini böyle kök içinde 4 çarpı 12 diye yazsam. Şu 4'ü o zaman kök dışına ne olarak çıkartırım? 2 olarak çıkartırım. O zaman bak bizim şuradaki işlemimiz ne oldu? 7 eksi 2 kök 12 oldu. Bak az önce söylediğim A artı 2 kök B artı eksi. İkisi de olabilir. 2 kök B formatına uygun bir şey bulmuş oldum. Sırada şu var. Şu 12'nin herhangi iki çarpanı seçeceğim. Bu çarpanların toplamı 7 yapacak. Şimdi 12'nin çarpanları arasında 12 çarpı 1 var. 6 çarpı 2 var. 4 çarpı 3 var. Biz burada neyi seçeceğiz? 4 çarpı 3'ü seçeceğiz. Çünkü 4 ile 3'ün toplamı 7 yapar değil mi? Diğerlerini seçmiyoruz. O zaman bu işlemin sonucu nedir? Şunların kök içindeki halidir. Kök 4 artı kök 3. Pardon, aradaki işaret şuradaki aradaki işlem eksi olduğu için ben buna kök 4 eksi kök 3 derim. Tamam, buna dikkat edelim. Kök 4 neye eşittir zaten? Kök dışına çıkmış hali 2'dir. Yani 2 eksi kök 3. Burası o zaman 2 eksi kök 3'e eşit oldu ve ben bunu 2 artı kök 3 ile çarpacağım. 2 eksi kök 3 çarpı 2 artı kök 3 işleminin sonucu nedir? Bak burada iki kare farkı açılımı var aslında. A eksi B çarpı A artı B. Onu da hatırlayalım. A eksi B çarpı A artı B neye eşitti? A kare eksi B kareye eşitti. İki farkla iki toplamın çarpımı, bir sayının iki sayının farkıyla toplamının çarpımı neye eşitti? Bunların kareleri farkına eşitti. O zaman şu işlemin sonucu 2'nin karesi eksi kök 3'ün karesine eşittir. 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi kök 9 yani 3'tür. 4'ten de 3 çıkarırsak 1 bizim sonucumuz olur.